Efendi babamızın benim ne hacetim olsa Kırklar Sultan Hazretleri'nin türbesine giderim. Orada Allah'tan isterim, duamı ederim. Daha Fatih'e gelmeden ihtiyacım hasıl olur. Müthiş feyizli bir yer. Bizim ihvanlardan bir tanesi bu Kırklar Sultan Hazretleri'nin kabrine gidiyor. Yasin'ini falan okuyor böyle. Tam böyle <laughs> rabıta üzerine dururken kabri şeriften La ilahe illallah, la ilahe illallah diye böyle sesleri duyunca bizim ihvan kardeş ferra yefirru firaran. Siz de gidersiniz, o zatın teveccühüne nail olursunuz. Feyzinden istifade edersiniz. Belki bana da dua edersiniz. Mevlam kabul eylesin, hacetinizi yerine getirsin, derdinize derman versin. Ne maddi manevi hastalığınız var, varsa şifa ikram eylesin. Sonra da bana da dersiniz ki Allah'ım bundan razı ol dersiniz. Ben de memnun olurum. Oraya gittiğiniz zaman da beni de hatırlarsınız. Beni de duanıza katarsınız.